Geldim, giriş kapısındayım.
Tamam. Bu bana şey demesin. Daha yeni uyanmışsın, ağzından pislik akıyor falan diye.
Yok yok demez. Kapıyı sana doğru çevirdim, başla.
Başlıyorum. Yok.
<clears throat> Gel ben parçalayayım o zaman, bekle.
Tamam.
Sen yan koltukta bekle beni.
Okey.
Ama kullanırım diyorsan arabayı direksiyona geç.
Sen kullan, sen kullan.
Okey. Bana bir çanta uzatsana, arabada vardı torpidodan. Hatta şöyle yapalım, bekle. Sen o çantayı ala koy. Dur bekle. Yanlışlıkla Jester'ımı parçalıyormuşum değil mi bir de? Ver bana çantayı.
Şuradan atıyorum.
Birazcık daha geri çekmem lazım. Okey. Ay. Yakalansak kaçma beş. Ya oğlum amaç amacım benim ceza yemek değil ki beş K falan. iki seksen mi? Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Taktım çantayı. Ay. Ya şu gerilim müziği var ya. Ya kalp atışı beni deli ediyor ya. Yetişsinler abi, sıkıntı yok. Benim amacım arabayı parçalamak değil ya. Parçalarsam şimdi kârıma geçerim yani. <clears throat> Ee, ee.
Ne oldu?
Aman abim parçalayacağım ben bunu, kimse yok.
Ha.
Hani ya.
Alanı terk ettiniz, geri dönün mü?
Ne yapalım? <laughs> Duralım burada. Bir soluklan istersen iki saniye. Kapının orada.
Değil mi? Aynen.
Ha. Tamam.
Heh.
<clears throat>
Bak, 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 bak. Motoru durdur, sağa çek. Bak çekti şu an.
Tamam. <laughs> Bak çektim şu an diyor ya.
Bak çekti şu an diye mi bağırdı o?
Aynen. Çünkü çekmeyeceğimi biliyor. Ben de diyorum ne eksik. Dur bakayım.
Müzik mi?
Sağa çek.
<laughs> Geldi adam.
Dönüyorum, onun adı nefret. Neyini çalabilir olduğunu.
Samet Yıldırım Live.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Ah, gözünü kapayana küfret. Ah, neyini çalabilir olduğunu. Adımı karalıyor nefret. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Ah, gözünü kapayana küfret. Ah, neyini çalabilir olduğunu.
Şey mi ya bu?
Adımı karalıyor nefret.
Pazar yolu muydu onlar için bu?
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Ah, gözünü kapayana küfret. Ah, neyini çalabilir olduğunu.
Oy başkası geldi.
Adımı karalıyor nefret.
Oha nasıl vurdun lan onu?
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Ah, gözünü kapayana küfret. Ah, neyini çalabilir olduğunu.
Adımı karalıyor nefret.
Samet Yıldırım Live.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret.
Aklım çıktı amına koyayım.
Ah, gözünü kapayana küfret. Ah, neyini çalabilir olduğunu. Adımı karalıyor nefret.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Ah, gözünü kapayana küfret. Ah, neyini çalabilir umrunu? Adımı karalıyor nefret.
<gasps> Çıkmaz mahalle. Ananı sikeyim. Burayı bilmiyordum.
O en son yerde bir sıçtık sandım ama.
Ben de öyle zannettim. Hiç beklemiyordum. Açık zannediyorum orayı.
Kayıp mı etti bunlar?
Yep. E bir keyif sigarası içelim ya. Çıkışı hazır olsun da. <clears throat> G G. Güzeldi bu arada. Oğlum şu M beş çok güzel değil mi ya?
Bayağı iyi.
O zaman